Herkese günaydın. Ne oluyor lan?
Ya ya.
Ülkemizde yaşanan olaylardan dolayı kamerayı elime almak içimden bile gelmedi yani. Hani kameraya <laughs> dokunmak bile içimden gelmedi. Ondan sonra da birkaç gün sonra da zaten Irmak hasta oldu. Ve bayağı sürdü hastalığı. İshal ve kusmayla başladı. Sonra kusma durdu, ishalle devam etti. Yani 10-15 güne kadar devam etmiştir neredeyse yani. Hatta serum falan da aldı ilk gün. Sonra ilaç kullandık. Şimdi birkaç gündür iyi ve bir şeyler yemeye başladı. Hastalık boyunca ağzına bir şey sürmedi. Irmak hastalandığı zaman iştahı tamamen kesilen bir bebek yani. O da beni çok zorluyor. Belki anneler bilir, böyle iştahı kesilen bebekleri olan anneler varsa onlar bilir. Yani o iştahı kesildiği zaman ya hayat <laughs> benim için de kesiliyor gibi yani. Anlatamam, çok değişik bir duygu yani. Bayağı zorlandım yani o süreçte. Ve artık hani her şey yoluna girdi, mutluyuz, sağlıklıyız. Her şeyden önemlisi sağlık. Atma anneciğim. Ah. Her şeyden önemlisi sağlık gerçekten yani.
Bu
Efendim? Ne istiyorsun? Su var, zeytin var. Ne istiyoruz? Anlamadım ama. Ha, kek. Kek mi? Kek, tamam. Az önce gördü o keki orada. Dün yapmıştım. Onu istiyor. Yani dediğim gibi her şeyin başı sağlık. Allah herkesin en önce sağlığını versin yani. Siz de bu süreçte bizi yalnız bırakmadınız. Hepiniz yorum yazdınız. Bazılarına dönüyorum, bazılarına dönemiyorum ama herkese çok teşekkür ederim. Ve yeni üyelerimiz oluyor. Kanalımız büyüyor. 10.000'e doğru gidiyor. Şu an bilmiyorum. 8.000 küsürde herhalde. Herkese çok teşekkür ediyorum. Getir anne batırsın. Al bakalım. Sucuk var. Var sucuk içinde. Sucuğa bayılıyoruz. Tamam zeytinyağı, hadi bakalım. Çekirdeği ver anneye. Bitmedi. Yuttun mu? <laughs> Hadi.
Godu. Kabata.
Açayım mı?
Kabata.
Aç. Ne istiyorsun?
Me.
Bunlarla oynayalım mı? Hadi al bakalım. Ört.
A.
Yapboz mu alacaksın? Tamam, onu al. Bir de bunu da alalım. Hadi bakalım. Ver bakalım. Şimdi bu ne?
Mu.
Aslan. Bu ne?
Mu.
İnek. Bu ne?
Kapu.
Karpuz.
Kapu.
Karpuz.
Buya.
Zürafa.
Hey,
<laughs> Bu ne?
Oh.
Oho, köpek. Bu ne? Bu. Kuş.
Go.
Nasıl yapıyor kuşlar?
Mu.
Cik cik cik. Bu ne?
Kapu.
Bu.
Mu.
Muz. Evet. Peki bu ne? Ananas.
Anana.
<laughs> Bu ne? Aferin. Bu ne? Kedi. Miau. Peki bu ne? Nar.
Na.
Evet. Peki bu ne?
Mi.
Filler nasıl yapıyor? Bu ne?
Anu.
Armut.
Amo.
Peki bu ne? Kiraz.
Ida.
Peki bu ne?
Olo.
Biliyorsun sen bunu.
Kapu.
Elma.
Eva.
Evet. Peki bu ne?
Babuja.
Kaplumbağa. Evet. Peki. Dur. Peki bu ne?
Mu.
Muz. Banana.
Nanana.
Banana.
Banana.
<laughs> Evet.
Simit, simit.
Me me me. Me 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 me. Me me.
Simit, simit, simit.
Me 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 me. Me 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 me.
Simit, simit, simit.
Ka ka.
Çıt.
Ka ka.
Ne çıkartayım? Çorabını mı? Çıkarttım. Hadi bunu da çıkarttım. Tamam.
Ka ka.
Bunu mu yapayım? Tamam. Çok yaşa. Çok yaşa. Apşu.
Da.
Çıt. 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 Ne o? Toka. Bitti. Son bir tane. Bak son bir. Kaç tane? Bir. Ver bakalım.
Ko.
Son bir tane kaldı. Tamam. Dur. Bitti.
Ooh, yeah. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.